Yüzyıllardır kurgu bilim kitaplarına, filmlere konu olan tropik ormanlar, batıl itikatların, mitolojik öykülerin gizemli dünyası haline gelmiştir. Ne var ki benzeri birçok halde olduğu gibi gerçekler kurgu bilimden daha şaşırtıcıdır. İnsanlar buralarda söylendiği gibi sarmaşıklara asılarak daldan dala atlamazlar. Ama bunu yapan hayvanlar vardır.
Burayı bir bahçeye benzetirsek bu, içinde ciddi tehlikeler taşıyan bir bahçedir. Bu ormanlarda yaşam, yaşayabilmek için mücadele etmek üzerine kurulmuştur. Tropik iklimin bu rutubetli orman ortamında milyonlarca bitki, hayvan, hatta insan arasında acımasız bir yaşam mücadelesi ve çekişme vardır. Ne yazıktır ki bu ormanların hayatta kalıp kalmayacağı bugün şüphelidir.
Bilim adamları tropik iklimin bu ormanlarının günümüzde kapladığı alanın eski dönemlere göre yarı yarıya azaldığı görüşündedirler. Asya ve Pasifik'teki bu tip ormanlar bir zamanlar dört virgül otuz beş milyon kilometre kare iken bugün iki virgül elli dört milyon kilometre kareye, Afrika'daki üç virgül altmış iki milyon bir virgül yetmiş beş milyona, Orta ve Güney Amerika'daki sekiz virgül sıfır üç milyon beş virgül sıfır altı milyona düşmüştür. Bütün dünyadaki rakamsa on altı milyon kilometre kare iken şimdi dokuz milyonun çok az üstündedir.
Gezegenimizdeki bütün kara parçaları arasında içinde bu kadar çok ve çeşitli canlı barındıran bir başka alan düşünülemez. İnanılmayacak kadar çok sayıda ve türde böcekler, memeliler, sürüngenlerin her cinsi ve şaşırtıcı bir bitki ağıyla örülmüştür bu ormanlar. Bir kilometre karelik alanında iki binden fazla ağaç, sarmaşık bitki, karayosunu ve değişik tür bitki vardır.
Yeryüzünde canlıların cins ve miktarını ayarlayan başlıca unsur, oradaki ısı, rutubet, güneş enerjisi gibi faktörlerde görülen farklılıklardır. Oysa tropik ormanlarda yaşamı sınırlandıran faktörlere rastlanmaz. Kutupların ve çöllerin ekosistemlerinin aksine, bu ormanlarda bütün yıl boyunca güneşten gelen bir enerji, bol bol yağış ve su vardır. Bazı yerlerde her üç günün ikisinde yağmur yağar. Her yıl düşen yağmur beş metre ya da üstündedir. Kış tanınmayan bir iklime sahiptirler. Bu ortamda yaşam ve gelişme hiçbir duraklama geçirmez.
Tropik ormanlarda yaşam, bir apartmandaki gibi alt alta ve yan yana, adeta balık istifidir. En tepede boyu yüz metreye yaklaşan yüksek ağaçlar vardır. Yoğun bir bitki örtüsü ağaçların gölgesindeki doğal serada gelişip bu ormanları bir bitki ağıyla örtmüştür. Tropik ormanların yüksek noktaları güneş enerjisinden en çok yararlanan kısımlar olduğu için en zengin bitki örtüsüne buralarda rastlanır. İnanılması güç zenginlikte bir hayvan türü çeşitliliği vardır. Bu yükseklikte yaşayan egzotik kuşlar, yer ve yem kavgasını sadece kendi aralarında değil, ağaç kurbağaları, yılanlar, kertenkeleler, maymunlar ve sayısız böceklerle de sürdürürler. Kuşlar genelde bitkilerle ve meyvelerle beslenirler ama bazıları da avla avcı arasındaki savaşı ağaçların tepesinden devam ettirirler.
Tropik ormanlarda öylesi bol ve zengin bir canlılar topluluğu vardır ki, acaba bunların büyük bir kısmı israf mı oluyor diye düşünebilirsiniz. Aslında çok etkin ve üretken bir ortamdır tropikal ormanlar. Güneş enerjisi bitkilerde biyolojik enerjiye dönüşerek bir yandan kendini beslerken öte yandan hayvanlara besin temin eder. Hayvanlar da birbirine yem olarak besin zincirini devam ettirirler. Sonunda ormandaki enerjinin neredeyse tamamı kullanılır ve pek azı boşa gider.
Üst katta yaşayanlar atlayıp sıçrayarak, yürüyüp sürünerek kendilerine bir yer bulup avlarını avlar. Yırtıcı düşmanlarından gizlenirler. Bu karmaşık ortamda uçma yetenekleri olan bazı kuşlar bile yürümeyi tercih ederler. Sadece bu ormanlarda karşılaşılabilen bazı garip yaratıklarınsa kendilerine özgü bir hareket biçimleri vardır.
Bazıları yüz metreyi bulan ağaçların gövdeleri ve kalın sarmaşık bitkiler topraktaki besini yukarılara taşırken birçok hayvana yol görevi görür.
Bu iri maymunlar tropik ormanların bir başka özelliğidir. Aslında birbirlerine benzemezler. Bir ormanda rastlanan bir hayvan türüne bir başkasında rastlanmayabilir. Mesela orangutanlar Malaya ormanlarındadır.
Her ne kadar bütün tropik ormanların temel verileri, yani bol güneş enerjisi, yüksek ve değişmez ısı, hiçbir zaman eksikliği hissedilmeyen yağış her ormanda birbirine benzerse de, bu veriler arasındaki farklılıklar her bir ormana kendine özgü nitelikler kazandırmıştır.
Başta Güney Amerika'da rastlanan bu ufak maymun olmak üzere binlerce hayvan ırkı ormanın on beş ila otuz metre yüksekliğinde yaşar. Ormandaki her yükseklikte binlercesine rastladığımız böcekler diğer hayvanlar için yeterli bir besi kaynağı oluşturacak kadar boldur.
Tropik ormanlarda yaşam geceleri de durmaz. Bu maymunun kocaman gözleri onun gece yaşamını tercih ettiğini göstermiyor mu? Birçok kanatlı hayvan da avlanmak için gece olmasını bekler. Bazı türler hem gece hem gündüz yaşamaya yatkındır ve ormandaki her yükseklik seviyesinde kendilerine bir yer açabilirler. Bu kaplan benzeri kedi geceleri avlanır. Kuşlar, ufak memeliler ve yılanlarla beslenir. Mükemmel bir tırmanma yeteneğiyle ağaçların tepesinde de yerdeki kadar rahat eder.
Amerika'da rastlanan bu hayvan oldukça ağır hareket ettiği için tembel diye de adlandırılır. Çok uzun ve kıvrık tırnaklarıyla emin bir tırmanma yeteneğine sahiptir. Birçok başka cins de yerden yukarılarda yaşamaya alışmıştır. Karınca yiyenlerden olan bu hayvanın anormal uzun kuyruğu onun zor yollardan düşmeden geçmesini sağlayacak güçtedir. Dengesini sağlar. Aksi halde buradan yere düşmesi onun için mutlak ölüm demektir.
Aslında ölüm dallarda da kol gezer. İşte zümrüt yeşili bir ağaç boğa yılanı hazır vaziyette avını kolluyor. Büyük bir süratle ve acımasız bir şekilde saldırıyor. Avını boğduktan sonra olduğu gibi yutuyor. Bir av daha ölmüş, bir avcı daha doymuştur.
Yere doğru indikçe kertenkeleler, yılanlar ve diğer sürüngenlerin sayısı artar. Bu iki metreden daha fazla büyüyebilecek bir yavru kertenkele. Kertenkelelerin çoğu mükemmel bir tırmanma yeteneğine sahiptir. Hem toprakta hem ağaçta besin bulmakta ustadırlar.
Yere doğru yaklaştıkça bitki örtüsünün sanıldığı gibi kalın ve geçit vermeyen bir yapıda olmadığı görülür. Bu bölgede yaşama uyum gösteren bitkilerin yaprakları seyrek ve oldukça geniştir.
Tropik ormanların zeminini böcekler istila etmiştir.
Bunların arasında en ilginçlerinden biri de yaprakları kesen bu karıncalardır. Bu sayısız hayvanlar yaprakları keserek parçalarını yerin altındaki yuvalarına taşır. Aslında bu yaprakları yemezler. Yegane besinlerini oluşturan bir tür mantar bu yaprakların üzerinde yetişir. Çok etkili ve çalışkandırlar ve milyonlarcası bir arada yaşar.
Bu karıncalar toprağı daha birçok böcekle paylaşırlar. Et yiyen bu karıncalar da bunlardan biridir. Gruplar halinde ormanı kat eden bu hayvanlar yol boyunca bir yandan da beslenirler. Günde yüz metre yol alarak yürüyüşlerine iki hafta boyunca devam ederler. Bir kütük kenarında ya da bir ağaç gövdesinde gecelerler. Geceledikleri yerde uzun bacaklarını birbirine kenetleyerek birbirleri üzerine yığılır ve aralarına başka bir canlının girmesine izin vermezler. Bu karıncalar orman ekolojisinin hayati bir parçasıdır. Kendi nüfuslarını ve nesillerini devam ettirebilmek için diğer böcekleri, karıncaları ve çekirgeleri yerler ve onların ormandaki sayısını kontrol altında tutarlar.
Tropik ormanlardaki böceklerin çeşitliliği de hayalin çok ötesindedir. Bazıları bu fıstık böceği gibi son derece garip bir biçimdedir. Bazıları da büyüklükleriyle dikkati çekerler. Gergedan böceklerinin iri boynuzlarını görmeden geçmek mümkün değildir. Birbirleriyle çiftleşmek ve besin için yaptıkları mücadelede de en büyük silahları bu boynuzlarıdır.
Golyatlar biraz daha ufak olmakla beraber onlar da anormal ölçülerde büyüyebilirler. Kavgaları acımasızdır.
Tropik ormanlarda her boydan örümcek vardır. Bazıları ufak, bu kuş yiyen gibileri de gerçekten şaşılacak derecede büyüktür. Ne var ki bu devasa ve dehşet verici örümcekler içinde ormandaki hayatın hiçbir garantisi yoktur.
İşte kendinden daha güçlü bir yaratık ve bir avcının sonu.
Ormanlardaki hayvanlar kendilerini birçok farklı yöntemlerle korurlar. Bunların içinde en çok ilgi çekeni kamuflaj yoluyla saklanmak olsa gerek. Hayvanların büyük kısmı düşmanlarından saklanma konusunda ustadır. Yaşadıkları ortamın bitki dokusuna benzer bir görüntüyle yaprakların arasında gizlenen bir hayvanın düşmanı tarafından görünmesi çok zordur.
Gizlenme böceklerin dışındaki hayvanların da kullandığı bir silahtır. İçinde bulundukları ortamın renk ve dokusuna sahip birçok yılan vardır. Boğa yılanının benekli derisi buna bir örnek. Ormanın gölgeli ışık huzmeleriyle derisi karışıyor. Boğa yılanları ufak memeliler ve kuşlarla beslenir. Kurbanlarını kuvvetli vücutlarının kıvrımları arasında boğarak öldürürler.
Tropikal ormanlar birçok ufak memelinin de evidir. Tilki türü yaratıklar ve sansarlar da bunların arasındadır. Ancak tropik ormanların zemininde yeterli bitki olmadığından buralarda iri hayvanlara pek rastlanmaz.
Güney ve Orta Amerika'da rastlanan bir tip tavşan ve bazı kemirici hayvanlar, tropik ormanların içinde değil, kenarlarında yaşamayı tercih ederler. Bu, geceleri yaşamayı tercih eden palka tipi hayvanlar için de geçerlidir. Yaban domuzu ve Güney Amerika domuzu da bu tür hayvanlardır.
Geçit vermeyen bitki dokusuna genellikle nehir ve akarsuların kenarlarında rastlanır. Buradaki taban bitkileri ormanın içine oranla çok daha sık ve yoğundur. Ve birçok bitki ve hayvan yaşamak için buraları seçerler.
Kemiricilerden olan bu hayvan, nehir kenarlarında beslenir ve o da besini için diğer hayvanlarla mücadele etmek zorundadır.
Nehir ve akarsular tropik ormanların karmaşık ekosisteminde oldukça canlı bir yere sahiptir. Her yıl milyarlarca metreküp suyu tropik ormanlardan kendi üstlerine çekerler ve lutralar dahil binlerce farklı hayvanın yaşamasını sağlarlar.
Tropik ormanlarda yaşayan milyonlarca amfibiyum vardır. Bunların çoğu son derece renkli olup rahatça göze çarpan bir görüntüye sahiptir. Akarsuların kenarlarına yumurtlayanlar onları gizlemek için değişik yollara başvururlar.
Su kenarlarında bolca yaşayan bir başka tür hayvan da sürüngenlerdir. Buralarda birçok kertenkele ve timsah türü hayvana rastlanır. Timsahlar buldukları her şeyi parçalayıp yer. Avları gene bir timsah olabileceği gibi bir insan ya da bir boğa yılanı olabilir. Temel besinleri doğduğu zaman bir metreden ufak olan boğa yılanının yavrusudur. Ama yetişmiş bir boğa yılanına sataşmak gafletinde bulunan bir timsah, sert derisi ve kuvvetli çenesine rağmen mücadeleyi kaybeder.
Tropik ormanların akarsuları çevresinde dünyanın en büyük kemiricilerini görmek mümkündür. Ama sularda yaşayan bir piranaya yakın düşmek onun için hiç de sevindirici olmaz. Bu efsanevi hayvan şöhretini kanla kazanmıştır. Jilet kadar keskin dişleri ve bitip tükenmeyen bir iştahı vardır. Ona yakın gelen hayvanlar sonlarına da yaklaşmış olur. Bu ormanların kuralını bilenler için pirana bir tehlike değildir.
Akarsulardaki balıklar çok iyi yüzemezler. Onun için akıntının fazla olduğu yerlerde onlardan kaynaklanan önemli bir tehlike de yoktur.
Tropik ormanları çok iyi tanıyan insanlar vardır. Bazı küçük kabileler binlerce yıldır buralarda yaşamaktadır. Ama bugüne kadar dünyada insanlar tarafından bu kadar az kullanılan hiçbir kara parçası yoktur.
Günümüzde bu durum büyük süratle değişmektedir. Tropik ormanların gerçek ya da hayali zenginliklerinin peşine düşen insanoğlu, Brezilya'daki Huitoto kabilesinde olduğu gibi ormanlarla beraber kabileleri de yok etmektedir.
Tropik ormanlarda yaşayan insanlar ormanlar kadar kolayca zarar görebilirler. On binlerce insanın dayanamayacağı tropik şartlara dayanmışlardır. Ama bizim basit bir nezle diye nitelendirdiğimiz bir hastalık koskoca bir kabileyi bir anda yok edebilir. Evet, aslında oldukça zor yaşam şartlarına dayanırlar. Kuzey Peru'daki yagualar buna güzel bir örnektir. İçinde bulundukları ortamdan kendilerini nasıl koruyacaklarını bilip o ortamın icap ve şartlarına saygılıdırlar. Buna karşılık bu ortam onlara insanların yaşamları için gerekli olan bütün temel ihtiyaçları sağlar.
Kolombiya ile Brezilya sınırına yakın bu nehir kenarındaki pazarda insanlar tropik iklimin meyve, balık, et ve diğer ürünlerini satıyorlar.
İnsanoğlu eğer tropik iklimin şartlarına kendini alıştırır ve uyum gösterirse yaşamını sürdürebilir. Ama ormanın şartlarını kendi ihtiyaçlarına uydurmaya kalktığında sorun çıkmaktadır.
Günden güne daha çok tropik orman yakılıp yıkılarak tarım alanına dönüştürülüyor. Tropik ülkelerin insanları her geçen gün daha az gıda ve yaşayacak yer bulabiliyorlar. Tarım ve hayvancılık için gerekli olan alan tropik ormanlar feda edilerek ele geçiriliyor. Ama bu küçümsenmeyecek bir fedakarlık.
Tropik ormanlar besin açısından zengindir ama bu besinlerin yüzde doksan beşi ormanlarla beraber ortadan kaldırılan canlı organizmalardan gelir. Buralarda yaşayan böcekler ve diğer organizmalar ormanı temizleyip artıklarından arındırmışlardır. Bu nedenle tropik ormanların zemininde öyle önemli bir organik madde yoktur. Bu şartlar tropik ormana uygundur ama buralarda ekim yapmaya uygun değildir. Ve zaten az olan besleyici organizmalar birkaç yıl içinde tamamen yok olup gideceklerdir. Bu da tropik ormanlarda yeni tarım alanları açma zorunluluğunu getirecektir.
Daha fazla besin elde etmek zorunda olduğumuzu inkar edemeyiz. Önemli olan hem bu besinleri elde etmek hem de doğal zenginliklerimizden olan tropik ormanları koruyabilmektir.
Panama Kanalı insanların tropik ormanlara karşı açtığı ilk savaştı. Bunu başka savaşlarda izledi. İnsanoğlu son yüz yıl içinde tropik ormanları daha çok rahatsız eder oldu.
Zengin odun, kauçuk, petrol ve madenlerin cazibesi birçok yatırımcı ve araştırmacıyı tropik bölgelere çekmektedir. Tropik ormanlara insanoğlu tarafından yapılan bu müdahaleler karşısında tropik ormanlar giderek azalmaktadır. Onların tamamen yok olmasının bedelini biliyor muyuz? Tropik ormanlarımız fotosentez yoluyla atmosfere müthiş bir oksijen katkısında bulunurken, aynı orandaki karbondioksidi de emip yok etmektedir. Tropik ormanların yok olmasıyla atmosferin karbondioksit oranı insanlığın dayanamayacağı seviyelere çıkarsa ne olacak?
Bu ormanlardan elde ettiğimiz ilaç, boya ve birçok önemli ürünü de göz ardı edemeyiz. Yüzlerce, binlerce hayvan ırkını daha üzerinde çalışma imkanını bile bulmadan yok edersek bu kaybı nasıl telafi edebiliriz? Bütün bunlar bir yana, tropik ormanların gizemli güzelliklerinden yoksun kalmamızın da mı önemi yok?
Tropik ormanların kanunu yaşamasını bilmektir. Biz de tropik ormanlarımızın, bu yeşil okyanusların yaşama şartlarını kendi ellerimizle ortadan kaldırmamalıyız.